Aa, şu ağaca doğru gel. Günaydın.
Tommy.
Oh, gel bakalım. İnebilecek misin?
Anne.
Gel ben alayım.
Anne ben. Anne bu.
Annem ağaçların altındaydı, gördüm.
Bunu attım.
Hayır, çimin altında değil, ağaçların altında.
Bunu attım.
Sen şu ağaca bak, ben şuradakine bakayım.
Aa. Anne. Anne.
Neymiş o? Aa, burada da var.
Anne.
Onlar ne ya?
Aa, burada.
Aa.
Anne burada bu var.
Aa, şurada da var.
Ne? Baba. Anne karşıda da.
Koş. Şuradaki.
Ah, baba.
<laughs>
Baba. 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 Anne ne göre için?
Barış.
Göre için?
Burada da var.
Bana göre. Anne. Aa, kocaman.
Başka?
Baba. Bak kocaman. Anne kocaman.
Aa, Barış şurada da unuttum bir tane.
Ne?
Aa, şu ağaçta da unuttum Barış.
Ne?
Bak buradaki ağaç. Aha, aha elime bak.
Ne?
Buradaki ağaçta da unuttun annem.
Anne bir gel.
Aa, burası burası.
Anne bir gel.
Oğlum burada.
Anne bunlar nerede?
Normalde burada olmaz.
Anne bir
Gel. Geç bakalım.
Anne yasını aç.
Açalım hadi, hepsini açalım. Neler var?
Anne.
Hı.
Anne bu. Anne bu bana göre için, bu bana göre için, bu bana göre için.
Tamam.
Onlar da sana göre.
Hepsi sana göre mi?
Ne bana göre.
Hepsi sana göre. Aç bakalım.
Anne bunu. Anne sana ver.
Dur. Hop Tommy dur. Yavaş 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 Tommy.
Anne! Sürpriz.
Aa, sürpriz.
Baba sürpriz yiyorum.
Barış bunlar ne? Kaç tane burada?
Anne sürpriz yiyorum. Anne kocaman sürpriz yiyorum.
Aa.
Baba sürpriz.
Ay annem. Tamam bunu koyalım. Şunu da aç bakalım ne var içinde. Kim gönderir sana bunları?
Anne.
Heh. Ay çok güzel. Bu da McQueen'in. Ver diğerini de aç. Şu elindeki paketi ver bana. Bunları sana kim göndermiş olabilir?
Aa.
Kim yapmış olabilir bunları? Aa, bir tane daha çıktı. Bu da McQueen. Üç etti. Ver bakalım. Başka?
Anne buna.
Aç bakalım. Ver bakalım bana.
O da nerede?
Kaç tane oldu?
Ay yine Mekke'li.
Aa, kaç tane oldu anneciğim?
Anne ona da.
Üç, dört. Açamadım. Havadan mı yağdı bunlar? Nereden geldi?
Havadan yaptı.
Havadan yağdı.
Anne! Bir tane.
Evet, o da McQueen.
Ay.
Hangisini açacaksın ilk önce?
Şu Anne, anne çok.
Bunu mu açacaksın? Gel.
Anne çok hissettim.
Masanın üzerinde açalım. Hadi gel.
Anne çok.
Al ikisini de sen al eline.
Anne çok. Baba çok var.
Hadi gel bakalım.
Anne çok var.
Evet.
Anne.
Dur Barış.
Anne onu. Anne onu da buldu. Onu da buldu. O, o hocam.
İstersen bir gez dolan gel ben açana kadar.
Ne?
Var mı başka?
Anne sana.
Açılmıyor. Çok zor açılıyor bu ya. Ha.
Anne ben açıyorum.
Tamam dur açtım.
Anne sürpriz.
Çek bakalım ne çıkacak içinden.
Aa, şey. Anne.
Aa, bu ne?
Baba.
Bak emojiler çıkmış.
Anne. Anne. Anne oynamadı.
Oyun hamuru.
Aa.
O ne? Çok güzel. Kuzu gibi aynı.
Anne.
Ev çıkmış.
Baba. Anne Tommy.
Aa, bak adam çıkmış. Çöp adam.
Anne.
Ay bir de çocukluğumun sakızı çıkmış Barış. Hala var bak. Şıp sevdi.
Anne bak. Köpek. Bak.
Buna da bakalım mı?
Anne.
Güzel değil mi? Çok güzeller bence.
Baba.
Barış bak bunda da McQueen arabası çıkmış. İki tane kırmızı.
Anne oyuncak.
Balon.
Oyuncak.
McQueen kartı. Oyun hamuru. Bir de L harfi çıkmış.
Ne yaptı?
L.
Ben adı.
Limonun L'si de bakayım.
Nilo mu?
Nilom değil annem, limon.
Nilo.
Tamam. Aç sen de. Al bunu sen açabilirsin.
Baba.
Açtım ben onu. Nilom.
Anne.
Sende ne çıktı?
Anne Mekki.
McQueen kartı çıktı yine.
Mekki kartı.
Aa, puzzle da var sende.
Baba puzzle.
<laughs> Hı.
Ana puzzle.
Dur birlikte yaparız bunu.
Ana ben de yaparım.
Bunda ne harfi çıktı? C harfi çıktı Barış.
Yok.
C harfi. Bu da McQueen'in tekerleği burada. Buna bakalım.
Ana bu bunu.
Bunda da P çıktı Barış. Pırasanın P'si çıktı. Yine kırmızı oyun hamuru çıktı. Ama bak aynısından bir tane daha var. Birini sen yaparsın, birini ben yaparım.
Ana bunu ben yaparım.
Onu sen yap. Tamam, diğerini ben yaparım.
Ana bunun parçası.
Bunu da açıyorum. Al sen aç istersen.
Aa, ana bunun parçası nerede?
Al bunu sen aç. Onun parçası şurada oğlum.
Ne?
Şunu sen aç.
Ne çıktı?
Anne.
Yine McQueen çıktı. Ay, ama bu seferki McQueen daha güzel. Kırmızı McQueen çıktı.
Anne. Anne bu da onun arkadaşı.
Arkadaşı. Bu da onun arkadaşı.
Anne. Anne bana.
Bunlar oyun hamurlarımız.
Anne. Anne bu bir. Anne.
Bunun içine dolduralım. Heh, açıldı annem.
Anne bu kaldı.
Hepsini açtık bunların. Şimdi şunları dolduralım. İçeride bakarız anneciğim. Oyun hamurları bunlar.
He, çok.
Bunlar kartların yapışkanlığı.
Anne çok çok.
Çok şey çıktı. Evet, niye bu kadar çok çıktı? Bunları kim getirdi buraya koydu böyle ya? Biliyor musun?
Anne, anne sen buna bayağı.
Sana kim sürpriz yapmış olabilir?
Sence?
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 Hadi kim? Sence kim?
Sence?
Hı. Aa bak bu da dövmeymiş Barış.
Yağmurdan. Hı.
Açayım, bakmak ister misin?
Hı.
Dur bakalım.
Değil mi?
Düğme değil annem, dövme. İyi yaşa, güneşten hapşırıyor. Bak çıkarttım aha. Ay.
Anne ben kırmızı.
Hangisini seçiyorsun? Hayır, ben onu seçmiyorum. Dur bakalım.
Anne ben sarıyı seçiyorum. Anne ben sarıyı seçiyorum.
Tamam. Sen gözlüklüyü mü seçtin?
Anne.
Çıkar, yardım et bana. Bırak elindeki puzzle'ını. Çek oğlum. <laughs> Yemek yemedin, güçlü değilsin. Aç bakayım onun kapağını nasıl açıyor. Yapıştırmışlar bunu buraya. Çok zor açılıyor bu.
Anne.
Bu da kızgın bebek.
Anne kızım ben.
Hı hı.
Kızı.
Sinirlenmiş. Bu da gözlüklü. Bak. <laughs> Bak dövmemize. <laughs>
Demedi.
Bana yap gel. Tamam, bir tane yeter. Hadi hoşça kal diyelim, bitti.
Bitmiyor.
Bitmesin mi?
Anne masada.
Evet, ver onu ağzını kapatalım, içeride yaparız bunları.
Anne.
Heh.
Puzzle yapıyor.
Tamam, puzzle'ını da yap.
Puzzle nasıl? Ama bunları ben neden dedi?
Barış hoşça kalın de. Hayır, bu tarafa bak, hoşça kalın de.
Arkadaşım ben demem.
Aa, neden?
Sen puzzle oynuyorsun.
Sen puzzle yaptığın puzzle'ı da göster bakalım.
Gösterme.
Aferin oğluma.
Anne nasıl?
Hı. Tamam, atalım bunu da içine. Ali dedemize de gösterelim.